Geçen hafta iki bin yirmi Dış Politika Değerlendirme Toplantısı için bir araya geldiğimiz Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Biden dönemine ilişkin soruları cevaplarken A B D ile ilişkilerimizi öngörülebilir hale getirmek istiyoruz demişti. İkili ilişkilerin öngörülebilir halde olması illaki her konuda anlaşma sağlandığı anlamına gelmiyor. Anlaşamadığınız hususlarda anlaşamadığınızı beyan ettiğiniz takdirde bu da bir tür anlaşma sayılabilir ve ilişkileri daha öngörülebilir hale getirebilir. Öyle mi olur bilemiyorum ama bu ihtimal yeni dönem Türk-Amerikan ilişkilerinin karakterini yansıtacak bir seçenek olarak akılda tutulabilir. Birkaç hafta önce bir kahvaltıda bir araya geldiğimiz AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, niye hep S dört yüz meselesini konuşuyoruz? İşin bir de öbür tarafı var. Amerika'nın yaptıklarını neden konuşmuyoruz diyerek FETÖ'ye, P K K, Y P G'ye verilen desteğe atıfta bulunmuştu. Bu sözlere yanlıştır denebilir mi? Bir süre önce bir araya gelip sorularımızı yönelttiğimiz Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da şöyle bir ifade kullanmıştı. A B D ile aramızdaki en büyük problem S dört yüz değil. P K K, Y P G terörist mi değil mi? Önce oradan başlamamız gerekiyor. A B D'li dostlarımızın bunun cevabını vermesi lazım. Bunun adının konulması lazım. P K K teröristtir, Y P G Suriye'deki adıdır. Burada yanlış ya da hakkaniyetten uzak bir nokta var mı? Hayır, yok. Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz alım süreci A B D'nin Y P G desteğinden bağımsız düşünülemez. Adil bir hakime meseleyi götürseniz bu konularda Türkiye'nin pozisyonunu yüzde yüz haklı bulacaktır. P Y D'nin iki bin üç yılında çıkarttığı tüzüğünde P K K ile ilişkisi ayan beyan ortadayken Suriye'deki Y P G'lerin Kandil'den gelen P K K'lılarca yönetildiği açık iken böyle cümleler kurmaya bile gerek yok iken Amerikalılar uzunca bir süre Y P G'nin P K K ile ilişkisi yok diyerek herkesin aklıyla alay etmemişler miydi? Resmi olarak aynı söylemden vazgeçmiş değiller tabi ama en azından sonradan bu ilişkiye dair fazla konuşmamaya, biraz daha özen göstermeye başladılar. Bir de şöyle bir nokta var. Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz sistemini satın almaya yöneldiği süreci ülkenin hava savunma sistemine olan ihtiyacının yanında Patriot sistemine verilen hayır cevabının dışında on beş Temmuz ve devam eden dönemde Washington'ın tutumuna dönük hayal kırıklığı ve kırgınlığı, kızgınlığı hesaba katmadan anlayamazsınız.
on beş Temmuz tabii ki bu anlamda da bir milat. iki bin on beşin Kasım ayında Çin'den alınacak hava savunma sistemi ile ilgili anlaşma bitmek üzereyken A B D'nin bastırmasıyla askıya alınmıştı. Rusya ile yapılan S dört yüz anlaşması ise on beş Temmuz darbe girişiminin devamında Y P G'ye silah ve mühimmat desteğini artarak devam etti. Ankara'nın bu durumdan duyduğu rahatsızlığı her düzeyde dile getirmesine rağmen A B D'nin geri adım atmadığı bir ortamda gelişti. Amerikalılar Türkiye'yi S dört yüz alımından neden vazgeçiremedik sorusunu kendi kendilerine soruyorlarsa eğer, P K K, Y P G konusunda yapıp ettikleriyle Ankara'da nasıl bir rahatsızlık uyandırdıklarını anlamaları gerekir. A B D S dört yüz diyecek, Türkiye Y P G'ye desteği bırakın diyecek. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu aynı toplantıda Biden yönetimiyle yirmi Ocak'tan sonra resmi temasın başlayacağını açıkladı. Ankara'daki A B D Büyükelçisi üzerinden böyle bir bilgi verilmiş. Sadece Türkiye'ye özgü bir husus değil bu tabi. Diğer ülkelerde temas kurup görüşme yapmak için arayanlara da benzer bir cevap verilmiş. Gelen sinyaller Biden döneminin başlamasıyla birlikte karşılıklı sorunların masaya yatırıldığı bir müzakere sürecinin başlayacağını işaret ediyor. Önce kurumlar üzerinden bir temas sağlanacağı söyleniyor. Bu görüşmeler başladığında tarafların hangi konuları masaya getireceği de çoktan belli. A B D S dört yüz işinden vazgeçin diyecek, Türkiye Y P G'ye destek vermeyi bırakın çağrısı yapacak. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Biden yönetimiyle şimdiden kılıçları çekmek doğru değil. Süreci görmek, ona göre bir yol, yöntem belirlemekte fayda vardır. P K K eşittir Y P G. Bunun anlaşılması şart. Beklentimiz mühimmat dahil verilen desteğin sonlandırılması ifadelerini kullandı. Amerikalılar S dört yüzden bir başlangıç yapmak istiyor olabilir ama kendileri Y P G'ye verilen desteği keserek yeni dönemi başlatırlarsa ilişkilerin devamı için daha elverişli bir zemin oluşabilir. Yukarıdaki sözlerde dikkat çekilmek istenen husus bu olsa gerek. Öte yandan Doğu Akdeniz günümüzde kıyıları ve deniz yatağındaki hidrokarbon yatakları nedeniyle çok önemli bir bölge haline geldi. Doğu Akdeniz bölgesiyle ilgilenen devletler sadece kıyıdaş ülkeler ile sınırlı değil. Zira enerjiye muhtaç İngiltere, Fransa, İtalya, Almanya gibi Avrupa Birliği ülkeleri ve kendi petrolü ile doğalgazını üreten Rusya, A B D, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve İran'da bölgeye yoğun ilgi göstermekte.
Doğu Akdeniz'e kıyıdaş olmayan ülkelerin bölgeye ilgisi ve Yunanistan'ın boyundan büyük talepleri Türkiye'nin Doğu Akdeniz politikasının temel taşlarını oluşturuyor. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi kendileri Türkiye ile tek başlarına mücadele edemeyeceklerinin farkında olduklarından yanlarına İsrail'i, Fransa ve Mısır gibi destekçileri alarak bölgeden pay kopartmanın peşine düştüler. Türkiye'nin Doğu Akdeniz politikasının önemli temel taşlarından biri son altmış yıldır sürmekte olan Kıbrıs sorunu ve Yunanistan'ın boyundan büyük talepleri nedeniyle bölgesel güvenlik durumu. Peki iki bin yirmi birde ne mi olacak? Bana göre güvenlik gibi önemli bir gerekçeyle bölgeyi kontrol altında tutması elzem olan Türkiye, iki bin yirmi bir yılında Türkiye, Libya ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile imzalanan deniz yetki alanlarını sınırlandırma anlaşmaları içeriğince bölgede kendi kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölgesinin sınırlarını belirlemiş olduğundan başka ülkelerin kendi bölgesi içinde faaliyet göstermesini engellemeye ve kendi yetki alanlarının sınırlarını garanti altına almaya çalışacak. Kendi kıta sahanlığı içerisinde gördüğü bölgelerde sismik araştırma ve sondaj gemileriyle petrol ve doğalgaz arama faaliyetlerine devam edecek. Geçmiş yıllarda yaşanan ambargolar, kısıtlamalar ve engellemelerin sonucu olarak sismik araştırma ve sondaj gemilerine sahip olması Türkiye'nin bölgedeki gücünü ve varlığını pekiştirecek. Özetle üçüncü deniz hukukuna göre adaların deniz yetki alanlarının sınırlı olacağına dair çok sayıdaki uluslararası yargı kararının bulunması ve yürürlükte olması Türkiye'nin elini güçlendirmiş durumda. O yüzden de Türkiye bu kararları ve uygulama örneklerini kendi lehine kullanma yoluna girecek. Zira Doğu Akdeniz'in doğusunda yaşanmakta olan İsrail ile Filistin arasındaki yetmiş yıllık sorun, Suriye ve Lübnan'daki iç çatışmalar ve batısındaki Libya'daki Türk varlığı Türkiye'yi bölgede güçlü olmaya zorlamakta. Bu nedenle Türkiye iki bin yirmi bir yılı içinde savunma sanayini ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni daha da güçlendirerek bölgedeki varlığını ve gücünü tartışmasız hale getirme politikasını uygulamaya koyacak. Türkiye'nin bölgede askeri gücünü artırması, savunma sanayisini geliştirmesi ve Doğu Akdeniz politikasında taviz vermeyeceğini kesinleştirmesi nedeniyle iki bin yirmi bir yılında Doğu Akdeniz günümüzden daha etkin bir şekilde Türkiye'nin hakimiyeti altına girecek. Ve Kıbrıs Türklerinin elinin güçlenmesini sağlayacak bu durum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin statüsünü yükseltecek, tanınmanın kapılarını aralayacak.